Değerli hastalarım, geleneksel liposuction'da kuru ve ıslak liposuction olarak uygulamakta olduğumuz iki yöntem bulunmaktaydı. Vaser liposuction'da ise tüm bu yöntemlere ilaveten ultrason teknolojisiyle yağları çok küçük bir delikten girilerek parçaladığımız ve daha sonra vücuttan uzaklaştırdığımız, hastanın iyileşme döneminde ciddi olarak fayda sağladığı ve sonuçların çok daha hızlı ortaya çıktığı, klasik yöntemden iyileşme dönemindeki farkı, ödem gelişmesinde ortaya çıkan fark, e, sistemin vücutta herhangi bir deformite oluşturmaması ve sadece yağda istenilen seviyede çalışma imkanı vermesiyle ayrılmaktadır.